Günah ayrı, şirk ayrı. Sual: Günah ayrı, şirk ayrı mıdır? Cevap: Din kitaplarında büyük günahlar sayılırken şirk de sayılmıştır. Mesela hadis-i şerifte buyuruldu ki, büyük günahlar Allah'a şirk koşmak, ana babaya asi olmak, adam öldürmek ve yalan yere yemindir. Başka bir hadis-i şerifte ise, günahlar üç türlüdür. Kıyamette affedilmeyen günahlar, terk edilmeyen günahlar, dilerse Allahü Teala'nın affedeceği günahlar buyuruldu. Kıyamette asla affedilmeyen günahlar şirktir. Kur'an-ı Kerim'de de mealen Allahü Teala şirkten başka günahları dilerse affeder buyruluyor. Terk edilmeyen günahlarsa kul haklarıdır. Allahü Teala'nın dilerse affedeceği günahlarsa kul hakkı bulunmayan günahlardır. Günah işleyen kafir olmaz denince şirkin, küfrün buna dahil edilmediği anlaşılır. Gizli şirk riyadır. Allahü Teala ameline riya karıştıran kimse için şu kimse benimle nasıl alay ediyor buyurur. Bu şuna benzer. Bir genç imamın kızıyla evlenmek ister. İmamın gözüne girmek için namazlarını ön safta kılar, imama hizmet eder. Maksadı imama hizmet değil, kızı alabilmek için zemin hazırlamaktır. İşte riya ile amel eden kimse de insanların kalbinde yer etmek ister. Buysa Allahü Teala ile alay etmek olup büyük günahtır. Onun için Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, riya küçük şirktir. Şirkten sakınınız. Şirk, karıncanın ayak sesinden daha gizlidir. Bir kimse namaz kılarken insanları görünce daha dikkatli hareket ederse, Allah'tan gayriye de tazim etmiş olur, buysa şirke yakındır. Görünüşte Allah'a tazim ediyorsa da, kalben insanlara tazim etmektedir. İbn Mesud Hazretleri böyle kimseler için, bunlar Allah'ı hafife almış sayılırlar buyurdu. Tanıdıklarının yanında ibadetlerine itina gösteren kimse, hükümdarın yanında ayak ayak üstüne atıp da onun hizmetçilerinin yanında ayağını indirip edebe riayet eden ahmağa benzer. Resul-i Ekrem Efendimiz, karıncanın ayak sesinden daha gizli olan şirkten sakınılmasını emretmiştir. Bu öyle bir riyadır ki herkes bunu kolay anlayamaz. Bir kimse ibadetlerini gizli yapar, kimseye duyurmak istemez. Hatta duyulsa da sevinmez. Ancak yaptığı ibadetler dine hizmetler için başkalarının kendisine saygı duymasını bekler. Eğer böyle bir hizmeti olmasaydı kimseden saygı, sevgi beklemezdi.
İbadetlerini sırf Allah rızası için yaptığı halde, insanların kendisine değer vermesini istemesi gizli şirktir. Hazreti Ali bildiriyor ki, böyle kimseler için kıyamette Allahü Teala şöyle buyuracaktır. Dünyadaki alışverişlerde size kolaylık gösterilmedi mi? İhtiyaçlarınız görülüp size iyilik ikram edilmedi mi? İşinizin karşılığını dünyada aldınız. Şimdi size sevap yoktur. Yaptığı ibadetlerin ve iyiliklerin başkaları tarafından duyurmasına, takdir edilmesine sevinmek riya alametidir. Bir kimse gece Bekara suresini okudum dedi. İbn Mesud Hazretleri bunu açığa vurmakla okuduğunun karşılığını dünyada almış oldun buyurdu. Başka biri de ya Resulallah tam bir sene oruç tuttum deyince Peygamber Efendimiz oruç tutmamış oldun buyurdu. İbadetleri, iyilikleri açığa vurmaktan sakınmalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bir kimse yaptığı amelini duyurmaya çalışırsa, riya yaparsa, bundan vazgeçene kadar Allahü Teala'nın gazabında olur. Her çeşit günahın ve kötülüğün en kötüsü küfürdür. Küfrün çeşitleri vardır. Hepsinin en kötüsü, en büyüğü şirktir. Bir şeyin her çeşidini bildirmek için çok kere bunların en büyüğü söylenir. Bunun için ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde bildirilen şirk, her çeşit küfür demektir. Allah'a şirk koşan, tövbe ederse tövbesi kabul olur. Tövbe etmeden şirk üzere, yani müşrik olarak ölen kimseyi Allahü Teala affetmez. Müşrik ölmeden önce tövbe ederse affolur. Hatta bir kafir Müslüman olunca bütün günahları sevaba çevrilir. Allahü Teala'nın affı ve mağfireti boldur. İman edip salih amel işleyince günahlarını sevaba tebdil etmektedir. Mülk O'nundur. Dilediğine dilediği kadar ihsan eder. Bunda şaşılacak bir şey yoktur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, tövbe edip iman eden ve salih amel işleyenlerin günahlarını sevaplara çeviririm. Allah çok affedici ve çok esirgeyicidir. Furkan Suresi 70. ayeti. Bu ayet-i kerimenin Hazreti Vahşi için indiği hadikada bildirilmektedir. Medarik tefsirinde tövbe edipten murat, şirkten tövbe edip demek olduğu bildirilmektedir. Demek ki şirkten tövbe edip iman edenlerin günahları sevaba çevrilmektedir.